Selam kızlar, yepyeni videoma hoş geldiniz. Saat şu an 1:30 ve ben vlogu yeni başlatıyorum çünkü hiç güzel bir akşam yaşamadık evinden. Sabaha kadar öksürdü.
Anahtar.
Anahtar nerede? Orada. Şimdi sizin tavsiyelerinize uyup tereyağı ve üzüm pekmezini kaynatıyorum. Ve bunu evine içireceğim. İnşallah biraz faydasını eder. Çikolata aşkım.
İçime.
Çikolata.
İçime.
Tamam anneciğim, içirmeyeceğim. Sabaha kadar öksürü. Çocuk doktorunu aradım, açmıyor. E-mail yazdım. İnşallah geri yazarsa bunu götüreceğim. Şimdi bunu bir içireyim güzelce. Bu soğusun biraz.
Anne.
Hı, annem.
Anahtar.
Anahtar mı istiyorsun? Ondan sonra kızlar bakalım inşallah ya gel derse bir çocuk doktoruna götürürüm. Bronşiti yine yükseldi. Sabah kadar burada yattık. 5'te uyuduk zaten. Aynen 5-5.30 gibi uyuduk. Sabaha kadar öksürdü. Hastaneye de götürmedim gece. Çünkü Halit yoktu. İşte çalışıyordu. Bir de hastane ne yapacak? Aynı verdiklerimi veriyor. O yüzden şimdi bir pekmez kaynatıyorum ilk kez. Onu vereceğim. Onu deneyeceğim kızlar. Şeyi de verdim böyle soğan diktim. Kaloriferin üstüne koydum. Ondan sonra sultanol verdim. Her şeyi Vicks sürdüm bağrına. Hiçbir şey fayda etmedi. Gördüğünüz gibi hep öksürüp duruyor. İşte tek çarem şimdi bu kaldı sizin önerinizi dinleyip. Bunu deneyeceğim. Bu da olmazsa zaten hastaneye götüreceğim kızlar. O ara belki çocuk doktoru da yazar e-mail'e geri. Yazarsa, çağırırsa da oraya gideceğim. Bilmiyorum artık. Yani ben de bilmiyorum. Nuroflex falan da hiçbir şey fayda etmedi sabaha kadar. O yüzden de hiç yüzümü göstermiyorum. Sadece bazen yorumlarda geliyor ya hiçbir şey yapmıyor musun çocuğa diye, yapıyorum kızlar bakın. Bu da <laughs> size bir şey olsun. Artık sizin tavsiyelerinizi dinliyorum. Bunu da deniyorum. Yani pekmez veriyordum ama böyle tereyağı da eritip vermemiştim. Bunu da şimdi deneyeceğim kızlar. Bakın kızlar şöyle şırıngaya koydum. Yani kaynar değil ama daha sıcak. Evin çikolata. Çikolata geliyor. Niye? Ama lütfen. Tabii bunu vermek de bir zulüm. Soğanlı bal da veriyoruz. Onun Nurflex'i yerine alıyor da bunu... Bak çikolata. Başka bir şey yiyeceksin mi? Ne yiyeceksin? Chips? Chips getireyim mi sana? Sen bunu ye.
Yiyeceğim.
Bunu ye, sen chips getireceğim. Hadi lütfen.
Yiyeceğim.
Kızlar lütfen evine dua edin ya. Şu bronşiti biraz azalsın. Kimin duası kabul olur belli olmuyor. O yüzden hepinizden bir dua istiyorum evin için. Ben istiyorum annem. Al.
Rabbim bütün çocuklarımıza şifa versin. Ben bunu bir vermeye çalışayım kızlar. Kızlar 2 kere pekmez verdim evine. İkisinde de kustu. Ve ikisinde de kustu kızlar. Kustuğundan beri biraz öksürüğü azalmaya başladı sanki. Şimdi bir taraftan yemek yapıyorum, bir taraftan hemen üstümü giyindim. Ve doktor yazarsa gel diye hemen götüreceğim. Çünkü ta Salzburg'da bizim çocuk doktorumuzu değiştirmedim. İyi diye. Ama hemen şöyle bir çocuklar da şimdi kindergarten'dan gelecek. Halit almaya gitti. Hemen bir yemek hazırlayayım. Hiç yoktan çocuklar yemek yesin. Doktor ararsa da ya ben ya da Halit, büyük bir ihtimal ben götürürüm. Götürürüm, bir kontrol ettiririz evinin. Bronşitimi çok çıktı yoksa başka bir influenza falan mı oldu yine diye. Ay, vallahi elimizden geleni yapıyoruz da işte insanın çocuğunda bir hastalık olunca Rabbim kolaylık versin ne diyeyim. Zor oluyor. Bütün ilaçlar, evdeki yaptığımız kendi ilaçlarımız, o soğanlı bal, pekmez şimdi. İnşallah birisinden birisi iyi gelir diye her şeyi dönüyorum kızlar. Elimden geleni yapıyorum bir anne olarak, kötü bir şey istemem tabii çocuğumun hakkında. En iyisini isterim. Bizim buradaki doktorlar Türkiye'de nasıl bilmiyorum ama buradaki doktorlar da hemen bir termin vermiyorlar. Hasta olsam bile bekletiyorlar birkaç gün. Bilmiyorum yani. İnşallah gel der de giderim artık. Olmadı akşama hastaneye götürürüm. Yapacak bir şey yok. Kötü olursa. Bir taraftan da şehriye çorbası yapacağım. Belki şehriye çorbası yer. Çünkü burada Käsespätzle yemezse dedim şehriye çorbası içsin. Hem sıcak sıcak iyi de gelir. Bol limonlu. Biraz da şehriye çorbası yapacağım şöyle küçük bir tavada. Şöyle hazırladığımız şey de vardı, kemik suyu. Bundan koyacağım içine bir de. Kemik sulu yapacağım. Hemen hazırlayayım kızlar. Bakın yemeklerimiz bitti sayılır. Biraz çorba, çocuklara brokoli ısıttım. Şimdi brokoli, yani haşladım, brokoli yiyecekler. Yoğurtlu. Şurada bütün aileye pekmez de yedirdim. Çok şükür biraz öksürüğü azaldı evinin ama yine de doktora götüreceğim.
Götürme.
Ben götürmeyeceğim, şaka yaptım. Yani yazdı getir dedi, ben de tamam dedim. Götürdüm.
Götürme.
Yok, 5'i 45 geçe terminimiz var.
Götürme.
Tamam götürmeyeceğim, sadece bakacak. Aynen. Şu halde çocuklara banyo yaptıracak. Evet, bu kadar. Şimdi buraları bir toplayayım ben onları hemen. Yavuzlarına hazırlamıştım. Bulaşık makinesini çalıştırdım. Aynen. Şimdi onları bir de bunu yedireyim, bitti. Görüşürüz sonra. Biz şimdi çocuk doktoruna geldik kızlar. Sıra bekliyoruz. Yetiştik son dakika. İnşallah bir çözüm bulur evine.
Ne o?
Bu ne?
Lamba.
Bak. Bu ne?
O neymiş? Ağaç.
Ağaç.
Kızlar şu an kimse kalmadı. İki kişiyi de içeri aldılar. Sonra sıra bizde. Vallahi pekmez içirdim, iki kere kustu. Yani elimden geleni yapıyorum. Ama işte bronşiti kronik olunca maalesef değişen bir şey olmuyor. Özür dilerim anne. Bakalım buraya geldik. Burada da çare bulamazsak hastaneye gideriz kötüleşirse yine. Hastanede kalmaktan çok korkuyorum ama bilmiyorum, Allah büyük. Aa, araba. Evet. Bin hadi. Düt düt. Olmuyor mu? Yazık çocuğun bir tanesi nasıl ağlıyor. İçeride yazık ya. Çocuk ağlıyor değil mi?
Evet.
Neden ağlıyor?
Ata
Ata mı bineceksin?
Yine atı var.
Evet. Bin hadi bir. Tıkıdık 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 tıkıdık. O. Aferin. Buraya bak. İşte evin. Kukuk. Tamam. Ne dedin? Ne istiyorsun? Sana iğne yapmayacak. Sana söyleyecek ki evin ağzını aç, seni böyle yapacaksın. Aa, bitti. Niye? Ne istiyorsun?
İstemiyorum. Şöyle gidelim.
İçeri mi gidelim? Tamam. İçeri gidelim, tamam mı?
Şöyle gidelim.
Tamam, doktor bir gelsin konuşalım, içeri gideceğiz.
Şöyle gidelim.
Tamam diyeceğiz doktor, nein bakma, içeri gidelim diyeceğiz, tamam mı? Şşş.
Şöyle.
Çak. Vur. Ay çak. Vur. Ay çak.
Şöyle.
Şş.
Anne sana doktor dedi, ile yaptı.
Nein, iğne yapmayacak. Sadece bakacak. Aa, bitti.
İstemiyorum.
Ama sen çok öksürüyorsun. <coughs> Yapıyorsun.
İstemiyorum. İstemiyorum.
Tamam, eve gidelim o zaman. Hadi. Aa. Şu an saat 7'ye geliyor. <clears throat> Evine kortizon verdiler ve 15 dakika bekleyeceğiz. Burnundan kontrol ettiler. Ağzını yüzüne baktılar. Karnını, sırtını dinlediler kızlar. Kortizon verdiler şimdi. Kortizon iyi gelecek mi bilmiyoruz, bakalım bir. 10 dakika bekleyeceğiz. Sonra yeniden dinleyecekler. Ve sette gününe baktılar. 94'teydi. 95'teydi. O çıktı mı baktılar, bakacaklar. Kızlar şu an saat 7:20 geçiyor. Ve biz çıktık doktordan. Eve gidiyoruz.
A, B, C, D, E, F, G, A, B, C, D, C,
Antibiyotik yazdı. Kortizon yazdı. 3 gün alacağız. İnşallah daha iyi olacak. Olmazsa yine yolumuz hastaneye düşecek. Allah korusun.
A, B, C, D, E, F, G, A, B, C, D, E, F, B, C, A, B, C, D, F, G, A, B, C, D,
Yani 3 gün boyunca iyi bir dikkat etmemiz lazım. Ama ben de 3 gün boyunca çalışıyorum artık. O dikkat etme şeyi de anneme düşüyor. Valla çalışmasam ne yapacağım bilmiyorum. Kışın mecbur hep böyle geçiyor ya. O yüzden kışları hep böyle artık kaç senedir, 2 senedir, 3 senedir yapacak bir şey yok.
Ay,
Şimdi ilaçlarımızı almaya geldik kızlar. Ve ilaçlarımızı alıp gideceğiz şimdi.
ay, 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 ya, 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 ya,
Gece apotekisi, eczanesi bulduk. Açık eczane. Oraya geldik hemen. Bak bak. Güzel mi?
ya, ya, ya.
O ne?
Köpek.
Öbürkü ne?
Bu tavuk.
Kamil. Kamil. Biraz öksürüğü iyi oldu çok şükür ya.
Gel, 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 gel.
Doktor sana ne yaptı?
Baba ile yaptı.
Yalan söyleme.
Evet.
Ne yaptı? Sırtını dinledi değil mi?
Evet. Açıktı.
Ne? Niye hep yalan söylüyorsun?
Açıktı ama.
Şaka yapma.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Kızlar eve gidelim. Ben de haplarını vereyim. Görüşürüz sonra. Şu an saat 10 oluyor. Bakın ben brokoli haşladıydım ya, gitmeden çocukların önüne koyduydum. Sağ olsun Halit çocukları banyo yaptırmış. Buralarda böyle kalmış. Makinem bitmiş. Şimdi evini uyuttum. Makineye boşaltacağım. Bakın böyle izler kalıyor. Çünkü bizim burası çok kireçli olduğu için makineden çıksa bile böyle izler kalıyor. Elimden hep silmem lazım kızlar. Burada yaptığım çorba burada. Yani bir sürü işim var daha. Bunları toplayacağım. Şimdi hızlıca MasterChef açtım. Evini uyuttum. Çocukların yavuzeleri hazır zaten. Ay var ya kızlar, yoruldum inanır mısınız?
O kadar o kadar yoruldum ki size anlatamam. Gece hiç uyumadım sayılır. Sabaha karşı 5.30-6'da uyuduk. Sonra da Halit işten geldi. Dedim ki Halit'e okula sen götür çünkü Evin ağladı. Yanında kalayım diye. Çocukları Halit okula götürdü. Geldi yattı işte 3'e kadar. Çok şükür antibiyotik tedavisi iyi gelir inşallah. Kortizon da iyi gelir. Öksürmesi biraz daha iyi oldu sanki. Kortizon verdim ve şey kızlar, antibiyotik de verdim. Öksürdü şu an yine. Hemen şu şeyleri toplayayım diye düşünüyorum da öksürmesi iyi olursa mutfağı toplayacağım hemen. Bulaşıkları atarım. Yarına işim kalmaz diye düşündüm de. Bakalım, çok öksürüyor kızlar. Hani sabahkine azaldı ama yine de var öksürüğü. 3 gün içinde geçmezse yine gideceğim. Yani perşembe gününe kadar iyileşmezse, çocuğun öksürüğü iyi gitmezse, yani şimdiki gibi öksürürse mecbur yine gideceğim. Bakalım sonra ne yapacaklar. Zaten ya antibiyotik veriyorlar ya Nuroflex veriyorlar. Değişen hiçbir şey yok. Ben bir gideyim evine bakayım, yine öksürüyor kızlar. Ben şimdi mutfağı bitirdim. Evin öksürüğü geri sustu çok şükür. Kalan çorbayı da ısıttım. Biraz çorba vardı. Yarın da Evin anneme gideceği için. O çorba çöpe gitmesin diye. Ben de pek bir şey yememiştim az önce. Onu içtim, biraz kaldı. Öyle kızlar. Bugün bayağı yorucu geçti. Lütfen yok çocuğun hasta video çekmişsin, şey yapmışsın diye yorumları dinlemek, duymak istemiyorum, yazabilirsiniz. Sonra zaten yazdıklarınızı kendiniz siliyorsunuz. Ve bir şeye de değinmek istiyorum. Birkaç yorum geldi misal. Bana bir şey soruluyor. YouTube'da neyi nasıl yapıyorsun ya da bu böyle mi yapsan iyi, hangi programdan yapıyorsun? Cevaplıyorum. Cevapladıktan sonra o yorumlar siliniyor. Belki de benim tanıdığım YouTuber'lar Başka bir account'ta, nasıl söyleyeyim size, başka bir sayfa açıp YouTube'dan bana sorular soruyorlar. Sonra da geri siliyorlar. Bilmiyorum yani, aklıma o geldi. Birkaç kere öyle oldu. Yere yazdığı yorumları siliyorlar. Onlar benim zaten hiçbir şey umurumda değil kızlar. Benim için önemli olan ailem, ailem mutlu olsun, ailem iyi olsun, sağlıklı olsun. Gerisi boş benim için. İnşallah evinde 3 güne toparlar. Akşam kortizon verebilirim dedi doktor bugün de. Gece yani sabaha karşı kötü olursa. Öbür türlü yarın vermem lazım. Sadece antibiyotik verdim. Mutfağımı temizledim, topladım, makineyi boşalttım, yerleştirdim kızlar. Şimdi sadece şu çorbanın kabuğunu koyacağım. Bitti. Burada da video kapatıyorum. Bu biraz bir kısa bir vlog oldu ama yarın ben çalışacağım. Yarın ve yarından sonra yani salı çarşamba çalışacağım. Mecburum çalışmaya kızlar. Durduk yere evde kalamam. Tam biliyorum çocuğum hasta, çok kötü hasta. Ama daha kötü hastalıklar da var bu hayatta. Allah kimseyi evladıyla sınamasın ve hiçbir hastalıkla sınamasın. Gerçekten bunu içten söylüyorum. Ve ben bir anne olarak her şeye bölünmeye, her yere bölünmeye çalışıyorum. İşe de gitmek zorundayım. Evde de işimi yapmak zorundayım. Annelik de yapmak zorundayım. Yeri geliyor. Her şey, doktorluk da yapıyorsunuz, anlıyorsunuz mu? Ve buradan yine de söylüyorum, Allah herkese güç kuvvet versin ve bu kış aylarında bütün virüslerden, bütün hastalıklardan, enfeklerden korusun Allah'ım çocuklarımızı ve hastalarımızı da şifa versin diyorum kızlar. Burada da videoyu kapatıyorum. Valla son dakika artık ne yapacağım ben de şaşırdım. Gerçekten doktor bana yazmasaydı, gel demeseydi bugün. Bir de ben altına yazdım, yarın ve yarından sonra çalışıyorum yazdım. Lütfen bana bugüne termin verin yazdım. Belki de ondan da bugün çağırmıştır. Gerçekten bu öksürüğe dayanamayıp kendinizi duydunuz zaten, hastaneye götürecektim. Son dakika acile götürecektim ama çok şükür gerek kalmadı. İnşallah şu haplar, ilaçlar iyi gelir. Lütfen burada da evine dua edersiniz. Ah, çok mutlu olurum. Kimin ne duası kabul olacağı belli olmaz. Allah gerçekten herkesin evlatlarımızı korusun. O yüzden herkesten dua istiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere kızlar. Bay bay.